WWW yani World Wide Web, Türkçe anlamıyla geniş dünya ağından, bizim bildiğimiz tanımıyla internet dünyasından söz edeceğiz. Bilgiye ulaşma, oyun oynama, iletişim kurma, eğlence, alışveriş, paylaşım amaçlı kullandığımız interneti şimdi gelin hep beraber yakından tanıyalım. İnternet, bilgisayar ağlarını kapsayan uluslararası bir ağdır. Farklı büyüklükteki ve tipteki birbirinden bağımsız binlerce bilgisayar ağından oluşur. Ve bu ağların her birinde yüz binlerce bilgisayar bulunmaktadır. Diğer bir ifade ile internet kullanıcılarının sayısı milyarlar ile ifade edilmektedir. WWW yani geniş dünya ağı yazı, resim, ses, film, animasyon gibi pek çok farklı yapıdaki verilere etkileşimli bir şekilde ulaşmamızı sağlayan bir ortam sistemidir. İnternet ortamı bir dokümandan başka bir dokümanın çağrılması olarak da tanımlanabilir. Bu ortamdaki her veri başka bir veriyi çağırabilir. İnternet ağının ulaşabilmesi için bilgisayarlar arasında bağlantılar ve iletişim konusunda ortak bir dil olmalıdır. Bu standart dil İletim Kontrol Protokolü, diğer adıyla İnternet Protokolü olarak adlandırılmıştır. İnternet üzerindeki her bilgisayara nokta işaretiyle ayrılan adresler verilmektedir. Bu adresler tanımlama adresi olarak numaralandırılmıştır. Örneğin 194.27.10.16 gibi. Bu sayısal değerleri akılda tutmanın zor olduğu düşünüldüğünde aynı adrese karşılık gelen alan isimlendirme adresleri oluşturulmuştur. Örneğin www.eba.gov.tr gibi. Elektronik mektup ise bireylerin internet ile kişisel bağlantısını sağlamaktadır. İnternet üzerinden herhangi bir kullanıcıya elektronik mektup göndermek için kişinin e-posta adresinin olması gerekmektedir. Örneğin kullanıcı adı @ alan ismi gibi. Peki WWW nasıl çalışır? Hiç düşündünüz mü? Web'deki bilgiler web sayfası denilen dosyalarda saklanır. Web sayfaları web sunucuları denilen makinelerde bulunur. Sayfaları okumak isteyen istemci makineler internet gezgini denilen programları kullanarak bu sayfaları okuyabilirler. İnternete bağlanan tüm bilgisayarlar birbiriyle özel bilgisayar bağlantı kurallarını kullanarak haberleşir. Neden web ortamını kullanıyoruz? Her şeyden önce web açık bir sistem. Web ortamı bilgisayar, işletim sistemi gibi kavramlara bağımlı değildir. Web üzerinden pek çok bilgi kaynağına kolayca erişilebilir. Web uygulamalarını geliştirmek ve bunları kullanıma sunmak ise oldukça kolaydır. Web ortamları son derece dinamik bir yapıya sahiptir. Aranan bilgilere bir takım tarama mekanizmaları sayesinde kolayca ulaşılabilir.
Eğer siz de internet programcılığını merak ediyorsanız başlangıç olarak mutlaka internet programcılığının birleştirici unsuru olan HTML makine dilini öğrenmeniz gerekir. Çünkü bilgisayarlar farklı makine dilleriyle birbirleriyle iletişim sağlarlar. HTML de öğrenilmesi ve kullanılması son derece kolay bir bilgisayar dilidir. İnternet adresleri ve yapısından da kısaca söz edelim. İnternete bağlı kuruluşlar değişik gruplara ayrılabilir ve bir kuruluşun internet adresi o kuruluşun ait olduğu gruba göre ilgili kısaltmalar içerir. Ayrıca ülkelerin iki harfli tanıtım kodları da adresin sonuna eklenir. Örneğin www.map.gov.tr gibi. WWW birinci kısım, map ikinci kısım, gov üçüncü kısım, tr de dördüncü kısmı oluşturur. Birinci kısım geniş dünya ağı anlamına gelmektedir. İnternet adreslerinde genellikle kullanılan bir bölümdür. İkinci kısım alan adı dediğimiz bölümdür. Her adres için farklıdır. Site ile ilgili ipucu verir. Üçüncü kısım ise internet adresi uzantısıdır ve sitenin türünü gösterir. Dördüncü kısım ise ülke kodu kısaltmasıdır. Üçüncü kısımda yer alan kısaltmalardan kısaca söz edelim. .gov kısaltması devlete ait kurumlar için kullanılır. Örneğin map.gov.tr gibi. .com ticari siteler için kullanılır. .org ticari olmayan organizasyonlar, vakıflar için kullanılır. .k12 ortaöğretim okulları için kullanılır. .mil askeri siteler için kullanılır. .net iletim ağı ile ilgili kuruluşlar için kullanılır. .edu ise üniversite ile ilgili siteler için kullanılır. Dördüncü kısımda yer alan kısaltmalar ise o web sayfasının hangi ülkeye ait olduğunu belirtir. Örneğin .tr Türkiye'nin kısaltmasıdır. Web adresinde Türkçe karakterler Ç, I, yumuşak G, Ü, Ş, Ö gibi harfler kullanılmaz. Örneğin eğitim yerine egitim, bilişim yerine bilisim gibi yazarız. Site adresi boşluk kullanılmadan bitişik yazılır. İnternette her bilgisayarın rakamlardan oluşan özel adresleri vardır. Bir ağdaki cihazların birbirlerini tanımak, birbirleriyle iletişim kurmak ve veri alışverişinde bulunmak için kullandıkları benzersiz bir numaradır. Genel olarak bu adresler noktalarla ayrılan 4 rakamdan oluşur. Örneğin 212.156.4.20 gibi. Eğer bir sitenin IP dediğimiz o siteyi tanımlamaya yarayan rakamlardan oluşan adresini biliyorsanız web tarayıcınıza bu adresi yazarak da bağlanabilirsiniz. Ancak bu rakamları akılda tutmak zor olduğundan her bir IP adresine karşılık gelen alan adları verilmiştir. Çoğu internet servis sağlayıcılarda bulunan özel bilgisayarlardan oluşan bir ağ, hangi alan adının hangi rakamsal adrese karşılık geldiği bilgisini tutar ve kullanıcıları doğru adreslere yönlendirir.
İnternette trafiğin işlemesi bu adreslere bağlıdır. Böylece hiçbir karışıklık olmaz. Sevgili çocuklar, internette gezinirken kişisel verilerimizin güvende olduğundan mutlaka emin olmalıyız. Size bir soru sormak istiyorum. Sanal dünyada dolaşırken dijital ayak izleri bıraktığımızın farkında mıyız? Yani dijital dünyada bıraktığımız her bir bilgi, fotoğraf, paylaşım ve buna benzer her şey bizim dijital ayak izimiz anlamına geliyor. Burada asıl dikkat etmemiz gereken şey ise bu izlerin gerçek hayatımıza ne kadar etki ettiği. Kısacası internette yaptığımız her bir tıklama geçmişimize bıraktığımız bir ayak izi demek. İşte bu noktada internet dünyasına dolaşırken önce düşünüp sonra paylaşmalıyız. Paylaştığımız bilgilerin doğruluğundan emin olmalıyız. Faydalı ve gerekli bilgiler içeriyor mu kontrol etmeliyiz. Paylaşımlarımızda kimlik bilgisi, telefon numarası gibi özel bilgilerimizi asla vermemeliyiz. Arkadaşlarımızı, ailemizi üzecek, incitecek paylaşımları yapmamalıyız. Türkçeyi düzgün kullanmaya, argo kelimeler ve kaba bir dil kullanmamaya özen göstermeliyiz. İnternet güvenliği hepimiz için çok önemli bir kavram. İnternette her bilgi doğru olmayabilir. Kaynak güvenilir mi? İletişim bilgisi var mı? Bu noktada öğretmenlerinizin sizi yönlendireceği güvenli internet kaynaklarından bilgi almanız oldukça önemli. Siber zorbalıkla, yani sizi dijital ortamda rahatsız eden bir kişi veya olaylarla karşılaşabilirsiniz. Bir kişiye karşı internet ya da cep telefonu kullanılarak sürekli bir şekilde gerçekleştirilen saldırgan davranış olarak tanımlıyoruz biz siber zorbalığı. Bu durumda o ortamdan uzaklaşmalı ve bu durumu mutlaka büyüklerinizle paylaşmalısınız. Tanımadığınız kişilerle veya güvenliğinden emin olunmayan web sayfalarıyla kişisel bilgilerinizi paylaşmamalısınız. İnternette gezinirken karşınıza çıkan "Tebrikler, ödül kazandınız, ödülünüzü almak için hemen tıklayın" gibi aldatıcı resim, yazı ve linklere asla tıklamamalısınız. Bu sitelere asla doğum tarihi, cep telefonu, adres gibi özel bilgilerinizi vermemelisiniz. Sosyal medya hesabınızı kimler gördü, bakmak ister misiniz gibi sahte uygulamalara inanmamalısınız. İnternet üzerinde şifre belirlerken mutlaka büyük, küçük harf, rakam ve işaretlerden oluşan ama sizin de aklınıza rahatlıkla tutabileceğiniz şifreler belirlemelisiniz. Bu bölümde internet dünyasından söz ettik. Daha güvenli ve bilinçli internet kullanmanız günümüz bilgi çağında oldukça önemli. Bir sonraki programda görüşmek üzere.